Başlarken aktarmıştık. Koronavirüsle verdiği büyük savaşı kazananların sayısı her geçen gün katlanarak artıyor. Hali hazırda beş bin altı yüz yetmiş dört kişi bu savaştan galip çıktı. Ne var ki Güney Kore'den gelen bir açıklamayla kafalar karıştı. Kore yüz on altı hastanın iyileştikten sonra yeniden koronavirüse yakalandıklarını duyurdu. Peki bu mümkün mü? Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Ateş Kara yanıt verdi o soruya.
Önce hastalığa neden oluyor, sonra bir dönem biraz sessiz kalıyor, sonrasında da tekrar aktive olarak tekrar kafasını kaldırıp hastalığa neden olabilir mi? Bu olasılıksa bence en düşüğü. Hastalandı, iyileşti ve genel durumu iyiyken mi bu virüs görünüyor? O Kore'den gelen insanlar ikinci defa hastalanıyor mu sorusunun cevabını biraz daha bilgilerimiz ortaya çıktıkça söylememiz lazım. Korkalım mı? Bilgi gelene kadar bence korkmayalım. Çünkü hastalanan bir kişinin ikinci defa hastalanma olasılığı çok düşük.